Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stumble Guys oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar yeni gelen mod, yani 3 kaç ismini tam hatırlamıyorum ama 3 tane aynı tur olan modu oynayacağız şimdi. Bu modda birkaç kere oynadım ama gerçekten çok zorlandım. Çünkü çok zor. Yani bence bana göre bayağı zor. Ben gerçekten çok zorlandım bu modda. Ama bakalım şimdi ne olacak. Tamam. İlk maçı kolayca kazandım. Uf, zor zor zor. Gerçekten çok zor. Bence gerçekten çok zor olacak bence. Ben şeyden çok korkuyorum. Bir anda böyle adamların yumruk falan kullanıyorlar ya, o yumruk falan kullanırsalar diye ondan çok korkuyorum. Hayır, düşme. Şöyle. Evde düşeceğim. Düşecektim az daha. Şöyle hop, tamamdır. Şöyle hop, tamamdır. Şöyle hop, tamamdır. Şöyle şöyle atlasam. Hop hop, tamamdır. Şöyle. Şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle. Bak, şu arabalar büyük olduğu için daha güvenli. Tamam, maçı da kolayca kazandım. Gerçekten kolayca diyorum ama gerçekten çok zor. Bu arada maç seçilirken sen de abone olup like atmayı unutma. Çok kolay bir şey. Hop hop. Oh. Ulan beni az daha düşürüyordu. Hadi hop hop. Hop hop, tamamdır. Şöyle. Hop, tamamdır. Kolay ya, kolay kolay. Ama tramboline şu an şey yapmayacağım, zıplamayacağım. Çok korkuyorum çünkü belki algılamaz. Çünkü bundan önceki deneme videosunda öyle olmuştu. Gerçekten çok kötü bir histi. Tamamdır, şöyle hemen şuranı atladım mı? Tamam. Şu anda en önlerdeyim ya. O çok işimi kolaylaştırıyor. Bak işte şu arabalar çok kolay.
Abicim sen çok küçüksün. Dur. Hop, hayır. Düşmeden. Ya çok zor. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Hadi. Hadi bakalım. Kim kazanacak, sen mi ben mi? Hayır, öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Ölmedim. Ölmedim. İşte bu. İşte bu. Ölmedim. İşte bu. Ölmedim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ölmedim. Oha. Öleceğimi düşünüyordum ben. Bir şey söyleyeceğim. Şu zümrüt ne? Gerçekten şu zümrüt ne? Ne işe yarıyor? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? O zümrüt ne? Tamam, o zaman ben yine bir maç giriyorum. Gerçekten çok zor. Ben videoları çekerken çok emek harcıyorum. Artık emek harcamaya başlayacağım. Çünkü editsiz atıyordum ama artık editli olacak. Ben videoları atarken artık çok uğraşıyorum. Sen de bir seni hiç uğraştırmayacak bir şey istiyorum sana. Tabii ki de abone olman. Abone olmak çok kolay. Nasıl yapacağını biliyorsun. Sana kalmış. Hop hop. Tamam. Hop hop. Hop. Kolaydı. Tamamdır. Kolay kolay. Normalinden daha kolay olması beni çok şaşırtıyor. Çünkü böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani bak, deneme videosunda çok zor adamlar geldi karşıma. Hepsinde yumruk, hız, kalp falan vardı. Ünlem, kalp. Hepsi vardı ama şimdi çok kötüler geliyor sürekli. Neden videodayken böyle oluyor? Hadi. Oo, aşağı düşüyordum. En ucundayken zıpladım çünkü. Bir daha en ucundayken zıplamayacağım. Hadi hop hop. Tamamdır. Şöyle hop hop. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Abi hayır. Bir saniye sonra düşseydim kazanırdım. Neyse, o zaman ben hemen diğer maçı girip geliyorum. Arkadaşlar yeniden geldim.
Şöyle devam edelim. Hop. Hayır. Az daha düşüyordum. Hop. Hop. Oh! Az daha düşüyordum. Bak yine düşüyordum. Sürekli düşmekten kurtuluyorum. Hayır. Eren beni aşağı itiyor. Şöyle. Hop, tamamdır. Kolaydı bu arada. Kaç saniye sürdü acaba? Şu an çok merak ediyorum acaba kaç saniye sürdü. Tamamdır, hemen yeniden geldik. Şöyle hop hop. Hop hop. Hop hop. Hayır, düşme. Hop hop. Hop hop. Hayır, düşme. Hop. Tamam. Şimdi. Hop. Tamamdır, ölmedim. Ölmeyeceğim. Hadi. Evet, işte bu. Tam beklediğim zamanda. En ucundaymışım ha. Oo. Çok zor. Gerçekten çok zor. İnsan oynarken sıkılmıyor ama video editlerken gerçekten çok sıkılıyor. Çünkü çok uzun sürüyor. Şöyle hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Hayır. Aa, ucundaydım. Hop hop. Hayır. Şaka yapıyorsun ya. Hayır ya. Nasıl ölebilirim orada? Arkadaşlar bu arada şuradan bir dakika. Hadi yeni bir parti oluşturalım. Şöyle block dash. Bir tane. İstanbul'ları doldurma. Ya doldur. 32 tane İstanbul olsun. Yani bot. Super slide oynayalım. Bastım. Bakalım İstanbul'lar mı bitirecek yoksa önce ben mi?
Üf ya. Girmesini bekleyeceğiz bir de. O zaman arkadaşlar ben girmesini bekleyeyim. Sonra yeniden gelirim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi ya bir de en arkadan mı başlatıyorsun? Hop. Şöyle çarpmadan. Tamamdır. Şu ana kadar iyi geldim. Hop. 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 Tamamdır. Hayır ya, yapamadım. Abi beni başlattığı yere bak. Hayır, hayır, hayır. Bir de şuradan başlattı. Evet, tamam. Kesin yenildim. Evet, bu arada net yenildim. Hayır. Evet, net yenildim ben. Net yenildim. Hareket yapmaya çalışırken sürekli öldüm ya. Hop, tamamdır. Bak bu sefer yaptım hareketi. Tamamdır. Şöyle, ah be. O zaman hemen bir el daha giriyorum. Tabii kendimi oluşturacağım. Bu sefer de lavaraş olsun. Bir oluştur. Şöyle bastım. Tamamdır, o zaman ben hemen girerken siz de abone olun. Yani abone olun, bir şeyler yapın, ne yapıyorsunuz yapın. Su falan için. Video izlerken su için, abur cuburunuzu yiyin. Bir şeyler yapın. Hayatınızı yaşayın. Derken videoya girdim. Ya video girdim diyorum ya. Maça girdi. Hadi bakalım. Sadece bir kişi kazanabilecek. O da kim? Tabii ki de ben. Şöyle bak, en iyi hareketlerden var ya şöyle. Abi durun bir, çekilir misiniz? Çekilin. Hop hop. Aa, nasıl olabilir öyle bir şey? Adamlar şuradan geçerken öldüler. Bak ben şurada ölüyorum. Hop hop. Hop hop. Haydi. Hop hop. Oha, ilk defa normal oyunda bunu başarabildim. Yani normalde hiç normal oyunda dediğime bakmayın, ben normalde hiç bunu başaramamıştım. Yapamıyordum hiç. Hayır. Hayır ya, öldüm. O zaman çarpmasaydım iyiydi o. What? Nasıl? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ah. Hayır hayır hayır. Dur. Bak, düzgünce oynuyorum. Dur, hayır. Ölmedim, ölmedim. Ölmeyeceğim. Ha, adamın kafasından zıpladım.
Bir kere daha geçsin. Öyle atlayacağım. Hop hop. Tamam. Hadi. Ah be. Oh, oh. Hayır. Hadi. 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 Oh, oha. NPC nasıl bunu yapabildi? NPC buradan geçiyor. Oha. Sen bir NPC'sin kardeşim. Nasıl yapabiliyorsun bunu? Hop hop. Kolaydı. Kolaydı, çok kolaydı. O zaman bir elde o zaman Block Dash girelim. Size bir şey göstermem lazım. Bakın bunu yaparken çok zorlanıyorum. Tabii yapabilecek miyim ki? Şöyle. Bu sefer ay, yanlışa bastım. Ya. Yani normal oyuna basınca çok uzun sürüyor. Hızlı olması için sadece iki tane ayı sandığı yapıyorum. Şöyle hemen oluşturalım partiye. Parti oluştu. Oyna dedim. <clears throat> Tamamdır. Oh, bekleyeceğiz mi daha? O zaman ben beklerken abone olun. Yine abone olun. Tamam. Hemen girsin maça. Arkadaşlar yeniden karşınızdayım. Oha. Oha, adamın kostümü gayet güzelmiş bu arada. Kesin ölecek bu arada. Ben ne diyorum abicim, ben ne bak. Ah be, az daha yapıyordum, dur. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Ben o zaman hemen bir maç daha gelip geliyorum. <laughs> Arkadaşlar yeniden karşınızdayım. Block Dash yerine Lost Temple seçmişim. <laughs> Neyse o zaman Lost Temple nasıl oynadığıma bakın siz de. Yorumlarda puanlarsınız. Abi bir dakika yapamadım dur. Hareketi şöyle yapmam lazım. Bakın. Bunu çoğu YouTuber'da görmemişsinizdir. Şöyle. Hop hop. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle hop hop. Şöyle şöyle şöyle. Hop hop. Tamamdır. Bakın şurada bir şey denemek istiyorum. Şu hareket, bakın bu hareket çok zor. Ah be, olmadı.
Al. Hop. Hop. Ah be, olmadı. Bir dakika şöyle. Hayır, what? Nasıl öldüm orada? Hadi. Hop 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 hop, tamamdır. Böyle şöyle önden giden versiyonunu yapalım. Hadi. Hop hop. Hayır be, olmadı. Neyse bari şu bot kazanmasın. Hop, tamamdır. Bakın de size ne yapabildiğimi göstereceğim bakın. Gerçekten çok zor bir hareket bu. Bak oradan aşağıya doğru gitmem hareketi bak. Şöyle çok zor. Ha. Kazanamadı ki. Tamamdır. Hemen devam edelim. O zaman şöyle şimdi blok taş açıyorum çünkü yanlış yapmıştım. Bakın. Hiç karakter seçmeye uğraşma. Şöyle blok dash. Şunu da kapatalım. Kapatamadım ya. Neyse o zaman ben hemen yine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım, yine o hareketi yapmayı deneyeceğim. Ah bakın yaptım. Yani ben bu hareketi asla yapamam. Gerçekten bu adamlar oynamayı bilmiyorlar. Gerçekten. O zaman ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.